Pinokyo. Eski bir kasabanın dar sokaklarında saatçilikle uğraşan iyi yürekli bir adam yaşardı. Gebetto Usta. Bir gün yalnızlığını gidermek için çamdan küçük bir kukla yapmaya karar verdi. Çekiç sesleri atölyeyi doldururken usta gülümsedi. "Adın Pinokyo olsun," dedi. Fakat Gebetto Usta'nın bilmediği bir şey vardı. Bu kukla kalbinde uyuyan küçük bir mucize taşıyordu. Bir gece pencereden içeri ince bir ışık süzüldü. Bu ışık bir peri kadar hafif, bir rüzgar kadar sessizdi. Parıldayan ses Pinokyo'nun kulağına fısıldadı. "Uslu ol, doğruyu söyle ve yüreğini dinle. Belki bir gün gerçek bir çocuk olursun." O anda kuklanın parmakları hafifçe oynadı. Sonra kolları ve gözleri açıldı. Sabah olduğunda Gebetto Usta şaşkınlıkla geri çekildi. "Pinokyo, sen konuşuyor musun?" Pinokyo neşeyle zıplayarak bağırdı. "Evet baba, yaşadığımı hissediyorum." Usta sevinçten gözyaşlarına boğuldu. Ama Pinokyo da meraklıydı. Hem de çok. Kasabayı gezmek, yeni şeyler görmek, biraz da yaramazlık yapmak istiyordu. O gün Pinokyo okula gitmesi gerekirken yolunu değiştirdi. Sokakta onu kandırmaya çalışan bir tilki ve kediyle karşılaştı. "Gel bizimle," dediler. "Eğlence var, oyun var, şarkılar var." Pinokyo önce tereddüt etti ama sonra içindeki ses şöyle dedi. "Bir şey olmaz, sadece biraz bakarım." Ve işte o anda yanlış yolculuğu başladı. Gittiği yerde kahkahalar vardı ama iyilik yoktu. Oyun çoktu ama sorumluluk yoktu. Pinokyo eğlendikçe içindeki küçük ateş, perinin ona verdiği umut yavaşça sönmeye başladı. Bir yalan söylediğinde burnu uzadı. Söz verip tutmadığında kalbi ağırlaştı. Pinokyo ne yaptığını sonunda anladı. Doğru yol eğlence değil, doğruluğun verdiği huzurdu. Bu pişmanlıkla eve döndüğünde Gebetto Usta'yı bulamadı. Usta onu ararken fırtınalı bir denize açılmıştı. Pinokyo babasını bulmak için bütün cesaretini topladı. Dalgalarla boğuştu. Rüzgara karşı yürüdü ve sonunda dev gibi bir balinanın karanlık ağzında Gebetto ile karşılaştı. "Baba, seni kurtarmaya geldim." Cesareti karanlığı yarıp ışığa dokundu. Balinadan kurtulmayı başardılar. O gece peri yine göründü. Pinokyo'nun yüreğine baktı ve gülümsedi. "Artık gerçek cesaretin ne olduğunu biliyorsun," dedi. "Madem kalbin doğruyu seçti, o halde..." Bir ışık.